Mutlu günler Eğitimin Merkezi'ne sevgili dostlar, başarıya doğru hoş geldiniz. Evet, üniversite adayları tabii sonuçlar geldi ve ben iki gündür özellikle İstanbul'daki vakıf üniversitelere ve devlet üniversitelerinin kampüslerine gidiyorum. Ne çabuk gençler hemen böyle geldiniz, tercihler için bakıyorsunuz vesaireleri götürüyorsunuz, e, uzmanlara soruyorsunuz. Ama ben yine size bir büyük olarak şunu söyleyeyim. Birazcık sabırlı olun, e, şu pazartesinde bir görün. Çünkü altyapıda çok değerli uzmanlar simülasyonlar yapıyor, puansal dönüşümler yapmaya çalışıyorlar, sizlere yardımcı olmaya çalışıyorlar, bir alın teri döküyorlar. Bununla birlikte saygı duyalım. Evet, isterseniz gelin bugün size Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götüreyim, K K T C'yi ve bu defa Kıbrıs iş adamlarının değil de Türk iş adamlarının kurdukları üniversiteleri sizlere tanıtmaya çalışalım. Çünkü artık bir ayağımız devlet, bir ayağımız vakıf, bir ayağımız da tabii ki K K T C olarak gidecek. En doğrusunu siz seçeceksiniz. Değerli konuğum, konuğum diyorum ama benim hakikaten kadim dostum, gerçek dostum ve uzun yıllardır birlikte eğitimin basamaklarında yürürken kendisi Türkiye'de eğitim dünyasına bir bir e, ağırlıklarını koymuş ve çok büyük artılar getirmiş bir insan. Evet, Uluslararası Final Üniversitesi ve ayrı e, Mütevelli Heyet Başkanı ama ayrıca Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Taşel Beyefendi. Sayın Taşel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii sizinle yıllara dayanan bir dostumuz var. Ee, gençler ve aileler biliyorlardır ama bir kez daha söylemek istiyorum. Çok çok yıllar önce dershanecilik, dergi ve Anadolu'nun Elazığ'ından kopup Türkiye'nin her tarafına yayılmanız, okullar zinciri koymanız ve Türk Milli Eğitim'e attığınız adımlar son derece mukaddes ki burada iki kadim dostuma da Sayın İhsan Özen Beyefendi'ye ve bununla birlikte Sayın Şevket Ertem Beyefendi'ye saygılarımı sunuyorum. Efendim, Kıbrıs'a geldik. Ee, Kıbrıs'ta Türkiye'den giden yatırımcılar için zor e, deniliyor. Bu ne derece doğru ve niçin Kıbrıs'ı seçtiniz?
Evet, Kıbrıs tabii bizim ülkemizin e, en güzel parçalarından biri. Ayrı bir devlet ama e, yıllarca e, birlikte olduğumuz, e, aynı kaderi paylaştığımız değerli kardeşlerimizin yaşadığı bir ülke. Dolayısıyla bizim ikinci vatanımız. Hı hı. Kıbrıs'ta üniversite üç yıl önce kuruldu, Final Üniversitesi ve bu yıl ikinci kez YÖK kanalıyla, yani Ö S Y M kanalıyla öğrenci alacak. Biz gittiğimizde oranın saygın ailelerinden D M G Grup'la birlikte orada bir üniversite kurduk. Yani üniversitemizin e, mütevelli heyetinde çok saygın, Kıbrıs'ın saygın ailelerinden biri de var. Böylece e, Türkiye'den Final grubuyla Kıbrıs'tan D M G grubunun e, turizm alanında faaliyet.
Hocam çok çok özür dilerim. Şimdi yönetmenimiz şey yapıyor, RTÜK'te e, kuralları gelince okul ve kurum isimleri lütfen zikredilmesin diyor.
Tamam, olur, olur.
Onu rica ediyorum. Sağ olun efendim.
Olur tabii ki, e, kusura bakmasınlar.
Yok lütfen buyurun devam edelim Sayın Hocam.
E, oradaki partnerlerimizle birlikte e, açmış olduk e, Uluslararası Final Üniversitesi'ni. Tabii Uluslararası Final Üniversitesi'nin e, birikimi daha çok Türkiye'den e, bildiğiniz gibi otuz sekiz yıllık bir eğitim geçmişimiz var. Sizin de demin ifade ettiğiniz gibi. Biz bu otuz sekiz yıllık birikimin sonucu olarak Kıbrıs'ta da bir üniversite oluşturduk. Bu sene Ö S Y M kılavuzunda on sekiz bölümümüzle yer alıyoruz.
beş yüz on öğrenci.
Evet, beş yüz on e, kontenjanımız var. Evet. Ve e, tabii Kıbrıs'taki üniversitelerin farklı yanı sadece Türkiye'den değil, aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve dünyanın e, yetmiş ülkesinden öğrenci alıyor Kıbrıs'taki üniversiteler.
Her tarafından.
Şu anda üçüncü yılımız olmasına rağmen bizim de yirmi sekiz ülkeden öğrencimiz var. Bu oldukça önemli bir sayı. Yani bir uluslararası üniversite niteliğinde hem Türkiye'den öğrenci alıyoruz, hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden öğrenci alıyoruz, hem de dünyanın çeşitli ülkelerinden, Avrupa'dan, Asya'dan ve Afrika'daki ülkelerden de öğrenci alıyoruz.
Evet devam edelim. Buyurun buyurun.
Ee, tabii özellikle e, bölümlerimizden biraz bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Bizim eğitimci bir geçmişimiz olduğu için çok sayıda eğitim fakültemiz var. Ee, okul öncesi öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, ilköğretim matematik öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği e, ve İngilizce. Bunun yanı sıra beden eğitimi öğretmenliği, e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik gibi bölümlerimiz var. Bir, bir de buna çok yakın hem Türkçe hem de İngilizce psikoloji bölümlerimiz var. Dolayısıyla e, ağırlıklı bir e, eğitim fakültemiz var. E, eğitim fakültemizin yanı sıra bu sene ilk defa öğrenci alacağımız hukuk fakültemiz var. Hukuk fakültemiz açıldı ve evet. Hukuk fakültemize final olarak bu sene ilk defa evet. öğrenci alacağız. Tabii turizm ve otelcilik bölümümüz ve gastronomi bölümümüz var. Mühendislik fakültemizde de elektrik elektronik mühendisliği ile bilgisayar mühendisliği var. Ayrıca mimarlık bölümümüz var. Bunun yanı sıra iktisadi idari bilimler alanında da hem işletme hem de e, uluslararası finans bölümlerimiz var. Böylece on sekiz bölümümüzde kılavuzdayız.
Evet, geçen sene on üçtü, beş bölüm daha eklemiş, on sekiz olarak karşımıza gelmiş.
beş bölüm eklendi. Evet, evet, evet.
Yani yeni açılan bölümler var. Şimdi sevgili üniversite adayları tabii tercih kılavuzları elinizde bakıyorsunuz.
E, geçen yıldan bir taban puan ya da başarı sırası yok ama yeni açılan bölümler vesaire, bunları çok iyi araştırın. Ancak bugün biraz daha K K T C üzerine durmak istiyorum. Çünkü bazı özellikler var sizin artınız olarak. Şimdi Sayın Taşel'e soruyoruz. Efendim tabii mozaik dediniz ki yetmiş iki ülkeden öğrenci geliyor ki ben üniversitenize geldim ve öğrencileri gördüm. Hatta orada lise son öğrencilere kariyerle ilgili bir de minik bir seminer, sohbet toplantısı yaptık. Şimdi bu mozaik çok önemli. Yani gençlerin kendisini geliştirebilmesi için öğretim kadrosundaki mozaik ülkelerden. İki, orada olan öğrencilerin getirdiği kültürler. Üç, bu iki unsur yarın gençler mezun olduğunda onlara nasıl bir artı getirecek?
Şimdi öncelikle tabii yabancı ülkelerden, üçüncü dünya ülkelerinden öğrenci olması okuldaki İngilizce eğitimini pekiştirici bir rol oynuyor. Yani e, sadece hazırlık bölümünde görülen İngilizce değil, bizzat okulun içinde öğrencilerle konuşularak kullanılan, yaşayan bir İngilizce oluyor. İngilizce öğretim yapan bölümlerimiz için. Bunun yanı sıra çok farklı kültürleri tanıma imkanı oluyor öğrencilerin ve çok önemli bir şey, öğrencilerin mezun olduktan sonra da bu ülkede, bu ülkelerden arkadaşları oluyor. İthalat, ihracat yapıyorlar, birlikte ticaret yapıyorlar, şirket kuruyorlar ve böylece bir uluslararası ayağı oluşuyor öğrencilerin.
Doğru.
Şu an Kıbrıs'taki öğrenci sayısı yüz bin civarında. Bunun kırk beş bini Türkiye'den geliyor, şey elli beş bini Türkiye'den geliyor, kırk beş bini de diğer ülkelerden geliyor. Hı hı. Bu oldukça önemli bir rakam. Neredeyse yarı yarıya diğer ülkelerden gelen öğrencilerin olduğu bir ortam Kıbrıs. Ayrıca tabii Kıbrıs'ın öğrenci açısından üç yüz seksen bin kendi nüfusu olan bir yere yüz bin öğrencinin girdiğini düşünürseniz bir öğrenci ülkesi olarak görünüyor.
Evet.
Gerçekten bir eğitim adası görünümünde. Öğrenciler son derece rahat ve huzurlu. Mesela Kıbrıs'ta evlerin kapısını bile kilitlemiyorlar.
Pardon, hemen Sayın Taşel sözünüzü keseceğim ama devam etmeniz için söyleyeceğim. Şimdi bir telefonumdan soru gelmiş. Bir, Kıbrıs'ta yaşam nasıl? Ve Girne'desiniz siz, Girne'de yaşam.
Evet.
İki, aileler, anneler soruyormuş. Güvenlik nasıl? Üç, ekonomik tablo nasıldır? Yani alışverişi gençler yaparken. Buyurun.
Evet, şimdi Kıbrıs bana göre son derece öğrenci yaşamına uygun bir ülke durumunda. Kıbrıs'ta güvenlik sorunu yok. Kıbrıs'ta gençler çok rahat. Yani bir tartışma, kavga, gürültü, hiç başka bir olayla karşılaşmazlar. Dediğim gibi evlerin, tam onu söylüyordum, evlerin kapısını, penceresini kilitlemiyor insanlar.
Kapısını kilitlemiyor. Evet. Evet.
Ee, gece saat üçte bir bayan öğrenci bir e, arabaya binerek gitse hiçbir şeyle karşılaşmıyor. Yurtlar son derece disiplinli ve güvenli. Beş tane yurdumuz var bizim. Beşi de son derece.
Ha, soruyorlar. Bir dakika, ne? Kız erkek için var mı diyorlar.
Tabii ki kız erkek yurtları var. Hı hı. Hem kızlar için ayrı yurdumuz var.
Hı hı.
Erkekler için ayrı yurdumuz var. Beş ayrı yurdumuz var. Birisi üniversitenin hemen yanında, diğeri de Girne'nin en güzel yerlerinde. Mesela tam limanda da bir yurdumuz var. Direkt şehrin merkezinde, evet.
O liman da nefis yani, değil mi? <laughs>
Yani öğrenci yaşamı açısından son derece uygun. Bir de yanlış bir kanaat oluşmuş Türkiye'de. Sanki Kıbrıs pahalı gibi. Hayır, Kıbrıs pahalı değil.
Değil.
Kıbrıs ucuz. Yani bir öğrencinin bir kere öğrenim harçları oldukça düşük. Yani bizim üniversitenin öğrenim harçları on dokuz bin beş yüz, rakam söylemiyoruz.
Rak rakam girmeyelim. Rakam söyleyemem, aşırı düşük diyebiliriz.
Tamam, söylemiyoruz. Ha, oldukça düşük. Yani Türkiye oranla düşük.
Tamam.
Hı hı. Bunun yanı sıra tabii e, yurt ücretleri de oldukça düşük. E, sadece öğrencinin tercih ettiği tek kişi kalayım falan diyorsa o zaman e, Türkiye'de de, İstanbul'da da, Ankara'da da, Kıbrıs'ta da biraz daha fazla ödemesi gerekiyor.
Ortamının artısı yani. Tabii.
Ama oldukça şey, üniversitemizin tabii bu sene gastronomi bölümüyle e, fizyoterapi bölümü de açılıyor. Onu demin ifade ederken söylememiştim.
Evet, evet.
Ayrıca özel öğretim öğretmenliği bölümü açılıyor.
Tamam.
E, gastronomi bölümünü şuradan özellikle söylemek.
Gastronomi ve mutfak sanatları.
Evet, gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüz ayrı bir bölgede yapıldı ve burada öğrencilerimizin aynı zamanda üretilen gıda maddeleriyle tanışması, daha onları daha hesaplı alabilmesi de söz konusu olacak.
O zaman bir adım daha ileri gidelim. Ee, bizim arkadaşlarımız araştırma yaptılar hocam. Biz bu genç arkadaşlara minik bir tatil yapsınlar hem de Kıbrıs'ta Kıbrıs Üniversitesi'ni araştırsınlar diye gönderdik. Çünkü programların çok interaktif olması gerekiyor. Ee, şu araştırıldı. Bir, orada marketlere gittiler. Marketlerden fiyatlar aldılar, bildirdiler. Türkiye'deki marketlerden birazcık daha ucuz rakamlarla da karşılandı, karşılaşıldı. İkincisi, sizin gastronomi mutfak sanatlarında ise sanayiye uygun mutfakların ve laboratuvarların olduğunu ve üretilenin de öğrenciye e, empoze edilerek ucuz alması gerektiğini de orada öğrenmiş olmuşlardı. Not vardı burada, söylemedim çünkü siz söylediniz. Ama gelin başka bir şey girelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi efendim buraya dikkat edin. Üniversiteye girdim. Tabii ki üniversite bir iş dünyası değilse iş bulmak zorunda değil. Ama bazen iş konusunda da size yardımcı olmaya çalışan e, kurumlar oluyor. Örneğin basında da yer aldığı için Türkiye'nin büyük gazetelerinde e, onun için bir soru soracağım. Şimdi e, noter onaylı iş garantisi verdiğiniz e, bazı meslekler var. Örnek diyorum, eğitim fakültesinin ki arzu ederseniz bölümlerini bir daha zikredebilirsiniz. Yine turizm ve otelcilik bölümüyle gastronomi ve mutfak sanatları ve psikolojiden mezun olanlara bir iş garantisi. Bu ne demektir? E, nasıl olacak ve şartlar ne? Çünkü tercihlerde önemli bir nokta bu şimdi artık.
Şimdi biz, evet, biz e, iş garantimizi şöyle veriyoruz. E, Kıbrıs'taki partnerimiz turizmci demiştik. E, tur, turizm ve otelcilik Gastronomi ve mutfak sanatları alanındakilerine o e, Türkiye'deki bazı otellerle de anlaşmaları var.
Ki ben onların otelinde kaldım. Evet.
Hı hı. E, iş garantisini o şekilde veriyoruz. Biz de eğitim kurumuyuz. Şu anda bizim eğitim kurumlarımızda on dört bin insan çalışıyor hı hı. ve on bir bini öğretmen. Hı hı. Her senede bin beş yüz civarında yeni öğretmen alıyoruz. Dolayısıyla kendi mezun ettiğimiz, kendi üniversitemizden mezun ettiğimiz öğrencilere de Türkiye'nin bütün illerinde kurumlarımız olduğu için o kurumlarda iş garantisi veriyoruz. Yani bunlar hangi bölümler? Ee, okul öncesi öğretmenliği, ilköğretim matematik öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, özel öğretim öğretmenliği, e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik ve psikoloji bölümleri, hem Türkçesi hem İngilizcesi, bunlara kendi kurumlarımızda iş garantisi veriyoruz. Bir de beden eğitimi bölümü de buna dahil edilebilir. Hı hı. Beden eğitiminden mezun olan, beden eğitimi ve spor öğretmenliğinden mezun olanlara da yine kendi okullarımızda öğretmenlik görevi veriyoruz. Bu hemen gelir gelmez ilk yıl noter garantisi veriyoruz. Tabii bunun altını boş bırakmıyoruz. Bu öğretmenleri uygulama içerisinde yetiştiriyoruz. Yani iyi öğretmen yetiştirmezsek kendi kurumumuza zaten tercih etmeyiz. Ama biz kendimize güveniyoruz bu konuda. İyi öğretmen yetiştirdiğimizi düşünüyoruz. Uygulamanın da içinde olacak bunlar. Hı hı. Ve e, yılda e, belli bir dönemini de okullarda geçirecek e, bu öğrencilerimiz. E, dolayısıyla mezun oldukları zaman da e, isterlerse devlete giderler, isterlerse başka kurumlara giderler. Ama en azından bizim kurumlarımızdaki işi garanti. Noter onaylı belge veriyoruz. Bu çok önemli bir şey. Ee, biz bu anlamda kendimize güveniyoruz. Çünkü altı yüz civarında kurum var ve bunların hepsinde görev alabilir bu çocuklar.
Evet. Tabii bu genç insanlara şunu da anlatmak lazım. Yani o bize de düşen görevdir. Hatta e, inşallah bu kariyerde sırf lise sonlara değil. Bu eğitim fakültesindeki öğrenciler ve bahsettiğiniz turizm ve otelcilik, e, akabinden gastronomi, mutfak sanatları, psikoloji gibi bölümdeki öğrencilere de e, kurum seçerken ilkeli ciddi kurumları seçmeleri gerekir. Yani ayaklarına kadar gelmiş bir imkanı bence çok iyi değerlendirsinler. İleride hep şunu söylerler: iyi ki e, ben burada düzgün adım attım diye. Peki buradan şuraya girmek istiyorum. Şimdi e, Kıbrıs'ı seçecek öğrenciler var K K T C'yi. Bu son derece önemli. Şimdi nelere dikkat etmeliler? Yani K K T C'de bir üniversite seçmek isteyen bir genç hangi noktaların ya da hangi soruların yanıtını bulmalı?
Evet, zaten Türkiye'deki üniversiteler için de bu geçerli ama Kıbrıs'ta da üniversite seçerken, Kuzey Kıbrıs'ta üniversite seçerken bir kere e, okulların akademik kadrolarına, e, okullardaki fiziki imkanlara, okulların sosyal imkanlarına ve aynı zamanda da e, üniversitenin öğrenciye yaklaşım biçimine önem vermek lazım diye düşünüyorum. Yani iyi bir akademik kadro gerekir ama bu kadro sadece İşte ünü yayılmış ya da şöhretli hocaların yanı sıra öğrenciyle ilgilenebilen. Yani bir hoca vardır, ismi çok meşhurdur ama öğrenci ona ulaşamaz. Bunun hiçbir anlamı yoktur. Dolayısıyla biz akademik kadromuz ve rektörümüz, dekanlarımızla öğrenciye yirmi dört saat açık durumdayız. Hı hı. Okulda her öğrenci dekanına, hocasına, rektörüne çok rahat ulaşabilir. Hı hı. Bize de aynı şekilde ulaşabilir. Rektörümüz e, Sayın Abdullah Öztoprak, Profesör Abdullah Öztoprak.
Onu da selamlarımızı iletelim değerli dostlar.
Evet, Abdullah hocamıza da selamlarımızı iletelim.
<laughs>
Abdullah hocamız da uzun yıllar rektörlük yapmış. Daha önce oradaki bir devlet üniversitesinin rektörü olarak çalışmış bir insan.
Evet, evet, evet.
Ve e, kadromuz da hem Türkiye'den giden öğretmenler hem de e, işte öğretim üyeleri hem de orada seçkin bir kadro. İşte e, üniversitenin bence içini dolduran akademik kadrodur. Akademik kadronuz iyiyse, staj imkanlarınız iyiyse, pratik destekleriniz iyiyse, öğrencileri e, kariyer hedeflerine doğru yöneltebiliyorsanız ve iş dünyasıyla ilişkileriniz iyiyse o zaman iyi bir üniversite kurmuşsunuz demektir. Çünkü mezun olmakla iş bitmiyor. Yaşam ondan sonra başlıyor. Eğer sizin iyi kontaklarınız varsa üniversite olarak hı hı. E, bu kontaklarla güzel iş yapıyorsunuz. Yani öğrencilerin özetle söylemek gerekirse akademik kadroya, iş dünyasıyla üniversitenin ilişkilerine ve e, öğrenciye yaklaşımına dikkat etmesi lazım diye düşünüyorum.
Şimdi Sayın Mütevelli Başkan Yardımcısı şunu sorayım. E, tabii burada öğrenci neye dikkat edecek falan diyoruz da şimdi madalyonun öbür yüzüne dönelim. Bir de üniversite ne profilde bir öğrenci bekliyorsunuz?
Biz e, kaliteli ve e, gerçekten öğrenmeye gelen bir öğrenci profili bekliyoruz. Yani e, Kıbrıs e, turistik bir yer ama biz oraya öğrenci bekliyoruz.
Sizin yapınız zaten ona el vermez. Yani sizin e, gerek eskiden <laughs> dershaneler, şimdi okul olayınız da sizin yani öyle lakayt bir olaya yapınız el vermez.
Kesinlikle. Asla değil. E, okulumuz hem öğrenciye e, can davranıyor ama aynı zamanda da disiplinini de asla e, elden bırakmıyor.
İlkeli, ciddi.
Yani e, biraz e, çevremizdeki üniversitelere göre belki biraz daha fazla öğrenci yoruluyor ama iyi bir eğitim alacak ve mezun olduğu zaman da bize dua edecek diye düşünüyorum. Yani ben şunu istemedim. Bana hiçbir yere kazanamayan öğrenci gelsin. Böyle bir hedef yok. Kaliteli öğrenci gelecek. Çünkü finalin çıtası yüksek.
Yani hedef belirleyecek.
Yani evet, hedef yüksek.
Evet.
Hı hı. Bu anlamda da biz o çıtayı asla üniversite anlamında da düşürmemek istiyoruz. Hı hı. Öyle bir hedefimiz var.
Peki şimdi burada özellikle anneler var. <laughs> Bak bu çok açık. Ee, biz annelerle de konuştuk. Babalar çok enteresan, annesi karışır diyor. Annelerin en büyük korkusu şu. Yani başta söyledim ama bir daha oraya dönmek istiyorum. Bir, bir kere e, ben çocuğumu K K T C göndereceğim. Ne olursa olsun işte bende de aynı şey vardı olur yani bu şey. Adaya göndereceğim diyor. Ya gönül rahatlığıyla gönderebilecek miyim? Hakikaten bunu diyor bana diyor bir kez daha sorun sayın diyor başkan yardımcısı anlatsın diyor.
Ee, bu konu çok önemli hocam. Yani burada aileleri rahatlatın. İkincisi yine bir başka konu, bu da ekonomik geliyor. Ulaşımlar diyor. Bildiğim kadarıyla Hatay'dan e, şeye, Antakya'dan Kıbrıs'a uçak var. İstanbul'dan var, İzmir'den var. Ya ulaşım konuları ne olacaktır diyor. Ya bu konuları da biraz şey yap- pardon, varsa hocam, yoksa geri çekelim. Paket program kullanıyorlar mı diyor. Öğrenci ücreti, barınma ve beslenme.
Evet. Paket programlarımız var.
O çok önemli.
Önce onu cevaplayalım. Evet. Paket programımız var. Barınma, beslenme ve yurt dahil programlarımız var. Ee, Kıbrıs'a
Hop bir soru daha. Türk lirası mı?
evet, tamamen Türk lirası.
Tamam.
Bizde e, döviz sadece üçüncü dünya ülkelerinden gelen öğrenciler için geçerli. E, Türkiye'den gelen öğrencilerin tamamı Türk lirasıyla ve artışları da asla enflasyonun üstünde olmayan artışlar olacak. Onu şu andan garanti edelim. Fakat ilk sorduğunuz şey son derece önemli.
Anneler.
Yani annelerin, babaların çocuğumu ben güvenle buraya gönderebilir miyim gibi bir endişesi olabiliyor. Biz öğrencilerimize son derece sahibiz. Biz aile olarak o öğrencilerin her dakika başındayız. Bütün gönderdikleri öğrencilerin hesabını direkt İbrahim Taşel olarak benden sorabilir veliler.
Annelerin güven konusu vardı, ulaşım konusu vardı. Bundaki e, sözleriniz.
Evet, güvenlik konusunda ve oradaki öğrencilerin e, ahlaki anlamda takibi konusunda bize güvenebilirler. Hepsinin kefili benim. Hesabını direkt İbrahim Taşel olarak benden sorabilirler.
Yani siz şunu mu söylüyorsunuz? Sizin çocuğunuz bana emanet, aynı şekilde geri verirken yanına da bir diploma vereceğiz.
Aynen. Ke- kendi çocuğumuz gibi bize emanettir.
Bravo.
İkincisi ulaşım, e, üniversitemizin e, kendi otobüsleri var ve ulaşım ücretsiz olarak sağlanıyor.
Ha, şehir içerisinde şey diyorsunuz, okula ulaşım.
Evet, şehir içi ulaşımı.
Peki onu ikiye ayıralım hocam. Ee, okula ulaşım nasıl? Bir de Türkiye'den Kıbrıs'a ulaşım.
Türkiye'den Kıbrıs'a ulaşım da oldukça kolay. Ee, İstanbul'un her iki havaalanından, hem Atatürk'ten hem Sabiha Gökçen'den e, uçak var. İzmir'den uçak var, e, Adana'dan uçak var, Antakya'dan uçak var, e, zaman zaman Diyarbakır'dan uçak oluyor.
Adana var, Antakya var, Alanya var, Antalya.
Ayrıca Taşucu'ndan feribot seferleri var. Hı hı. E, ki bizim e, kendimize ait bir şirketin bunlar.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra e, belli dönemlerde Karadeniz bölgesine de uçak seferleri konuyor. Ankara'dan da zaten düzenli uçak seferleri var.
Şeyi bir daha belki anlaşılmamıştır söyleyeyim. Ee, Girne içerisinde öğrencinin e, ulaşımında belirli duraklar var.
Tabii ki.
Oradan e, kampüse öğrenci servisi yapılıyor.
Öğrencilerimizin yurtlarına ring servisi yapıyoruz. Ayrıca merkeze de aynı şekilde ring servisi yapıyoruz. Paket programlarımız da var. O soruyu da cevaplamış olalım.
Peki efendim, paket program derken e, eğitim, beslenme, barınmanın içerisinde olduğunu ve Türk lirası karşılığı olduğunu bir kez daha unutmakta yarar var. Evet, programın sonuna geldik. Çok değerli konuğum Uluslararası Final Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkan Yardımcısı ve ayrıca Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı ve benim kadim dostum Sayın İbrahim Taşel'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.